Şimdi dinleyeceğiniz bu hikaye gerçek bir hikayedir. Yalnızca isimler değiştirilmiştir. Ama yaşananlar hala bazı evlerde sessizlik olarak dolaşıyor olabilir. Bazı kalplerde kırık bir çocukluk olarak, bazı gözlerde hala yaşanmamış bir sarılma olarak bekliyor olabilir. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş, İngiltere'nin kuzeybatısında sisin hiç eksik olmadığı, taş kaldırımların sabahın soğuğuyla cam gibi parladığı şehir, Manchester. Manchester'ın o arka sokaklarında siyah kepenkli küçük bir dükkan vardı. Üzerinde Rooney and Oğulları deri ve tuz ticareti yazıyordu. Ama gerçekte o dükkanda ticaretin yanında başka bir şey daha vardı. Bir çocuğun yavaş yavaş yok oluşu. Eric henüz on iki yaşında ama gözlerinin içindeki yorgunluk bazı ihtiyarlarda bile yoktu. Çocuk değil, sanki cezalı bir çalışan gibi yaşardı. Güneş doğmadan uyanırdı. Çünkü babası Rupert Rooney güneşten önce başlardı hesap tutmaya. Eğer Eric geç kalkarsa o gün başına ne geleceğini önceden bilirdi. Yüksek sesle azar, kapı eşiğinde durup insan içinde aşağılanma, bazen soğuk bir tabak yemek, bazen de hiç yemek olmadan yatmak. Bir sabah Eric ayaklarını taş zemine bastı. Hava soğuktu ama alışmıştı. Yüzünü yıkarken elleri titriyordu, suyun içinde değil, korkunun içinde yanıyordu. Dükkanın kepenklerini açarken içinden hep şu dua geçerdi. Bugün biraz az bağırsa, bir kez sadece aferin dese, ama o kelime bu evde yoktu. Rupert Rooney o dönemin tanınan tüccarlarındandı. Dürüstlüğüyle bilinirdi, sertti, işini bilirdi ama asla sevecen biri olmadı. Ona göre sevgi adamı gevşetirdi. Ona göre çocuk bir yük değilse ancak bir yatırım olabilirdi. Ben seni seviyorum ama bunu bilmen gerekmiyor derdi. Ve bu cümle Eric'in tüm çocukluğunu suskun bir kaleye çevirdi. Bir gün Eric dükkanın önünde yaşlı bir kadının yere düştüğünü gördü. Sepeti dağılmıştı. Babası içeride hesapla meşguldü. Eric bir an tereddüt etti. Eğilse, yardım etse, zaman kaybedecek. Ama yapmadan edemedi. Koştu, kadına yardım etti. Sepeti topladı, kadının koluna girdi. Kadın gözlerinin içine bakıp teşekkür ettiğinde Eric'in gözleri doldu. O sözleri duymaya ne kadar da açtı. Ne kadar nazik bir çocuksun sen. Ama o anın büyüsü kısa sürdü. Rupert dükkandan çıktı. Bakışları keskin, sesi soğuk. Ne yapıyorsun sen? Hizmetçilik mi oynuyorsun? İşinin başına dön. Kadın uzaklaştı. Eric başını eğdi. Yüreği ezildi. Ve o gün yardım etmenin bile suç olduğunu öğrendi. Halvorsen'in dükkanı ise karşı kaldırımdaki bir başka dünyaydı. Penceresinden ışık süzülürdü. İçeriden kahkaha, çay buharı, kitap sayfalarının sesi gelirdi. Halvorsen'in oğlu George pencere önünde kitap okur, babasıyla oyunlar oynardı. Eric her gün o camdan içeriye bakar ama bakarken asla göz göze gelmemeye çalışırdı. Çünkü bakmak umut doğurur. Umut ise bu evde yasaktı.
Şimdi dinleyeceğiniz bu bölüm biraz ağır gelebilir. Çünkü bazen en büyük dönüşüm bir veda ile başlar ve bazen yıllarca susturulmuş bir çocuk sadece sessizlik içinde çığlık atmayı öğrenir. Baba ölmeden önce Eric artık on yedi yaşındaydı. Boyu uzamıştı, sesi kalınlaşmıştı ama içindeki çocuk hala on iki yaşındaydı. Dükkan hala aynıydı. Kepenkler aynı saatte açılıyor, tuzlar aynı yere diziliyor, deri ruloları aynı raflara konuyordu. Ama Eric artık başka bir şey daha fark ediyordu. Babası yaşlanıyordu. Rupert Rooney'nin omuzları düşmüştü. Artık merdivenleri ağır çıkıyor, sabahları daha geç kalkıyor, hesap yaparken daha çok hata yapıyordu. Ama dilindeki sertlik hala bıçak gibiydi. Bir sabah Rupert dükkanın önünde otururken kalbine ani bir ağrı saplandı. Sandalyede doğrulmaya çalıştı ama dizlerinin gücü yetmedi. Eric koşarak yanına geldi ama ne yapacağını bilmiyordu. Ona bir kere bile sevgi göstermemiş adam için ne yapılırdı? Yıllarca ağlama dediği çocuğun gözünden yaş akıyor ama baba diyemiyordu. Rupert dükkanın taş kapısının önünde yere yığıldı ve oracıkta hiçbir şey söylemeden sessizce son nefesini verdi. Hayatında olduğu gibi ölümü de korku kadar sessizdi. O günden sonra Eric için hayat daha da zorlaştı. Çünkü yıllarca yönlendirilmişti. Yalnızken nasıl düşünülür bilinmezdi. İrade hiç tanışmadığı bir kelimeydi. Dükkan vardı ama neyle başlardın? Para vardı ama neye harcanırdı? Hayat vardı ama ne için yaşanırdı? Bir gün Halvorsen onun yanına geldi, dükkanın içine baktı, sessizlik doluydu. Eric köşede oturuyordu, elleri dizlerinde, yüzü duvarda. Halvorsen eğildi, yavaşça konuştu. Eric, bazı çocuklar babalarını erken kaybeder. Ama sen yıllardır bir babanın gölgesinde kayboldun. Artık kendi ışığını bulman gerek. İşte burada duralım çünkü bu noktada gerçek hayatla kesişiyoruz ve bilim de tam burada konuşmaya başlıyor. Yapılan araştırmalara göre çocuklukta maruz kalınan duygusal ihmaller fiziksel şiddetten daha kalıcı travmalar bırakabiliyor. Özellikle babadan gelen sürekli eleştiri, takdir eksikliği ve sert otorite bireyin öz değer gelişimini baskılıyor. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan uzun soluklu bir araştırmada çocuklukta koşulsuz sevgi gören bireylerin yetişkinlikte daha sağlıklı kararlar aldığı, daha az depresyon yaşadığı ve iş hayatında daha kararlı oldukları ortaya çıktı. University of Toronto ise iki bin yirmi bir yılında yayınladığı makalede duygusal olarak mesafeli ebeveynlerin çocuklarının iç dünyasında özgüven yetersizliğine neden olduğunu vurguladı.
Ve bu bireylerde karar alma güçlüğü, ilişki kurarken çekinme, kendini değersiz hissetme gibi sorunlar geliştiği belirtildi. Yani Eric'in hikayesi bir masal değil. Bugün hala bazı evlerde sadece sesini çıkarmadığı için uslu çocuk diye anılan ama içi acı dolu olan yüzlerce Eric yaşıyor. Ve işte tam da o an anladı. Babasının suskunluğu da belki kendi babasından mirastı. Sevgisizlik nesilden nesile aktarılan bir dil olmuştu. Ama bu dil artık değişebilirdi. Ve bu değişim Eric'le birlikte başlayabilirdi. Çünkü bazı çocuklar babalarının yolunu takip etmezler. Onlar o yolu görür ve başka bir yön çizerler. İçlerinde taş gibi büyüyen sevgisizliği toprağa gömer, onun yerine kendilerine ait bir dünya kurarlar. Ve o dünya sessizce başlar. Ama bir çocuğun ilk defa ben buyum demesiyle yankılanır. Bazı insanlar vardır, çocukluğu hiç bitmemiştir. Yaşları büyür ama bir türlü ben buradayım diyemezler. Çünkü çocukken seslerini yükseltmek istediklerinde biri hep bastırmıştır. Ve yıllar sonra bir başkasının bağırışını susturamazken kendi içindeki fısıltıya yabancı kalırlar. Bu duyguyu en net anlatan sahnelerden biri bin dokuz yüz doksan yedi yapımı GoodWillHunting filmindedir. Matt Damon'ın canlandırdığı Will karakteri matematikte bir dahidir ama duygularında çocuk kalmıştır. Film boyunca Robin Williams'ın oynadığı terapist karakteri onun duvarlarını yıkmaya çalışır. Ve o unutulmaz sahnede gözlerinin içine bakarak şunu tekrar eder. Senin suçun değil. Senin suçun değil. Senin suçun değil. Ve Will sonunda ağlamaya başlar. Yıllarca içeride tuttuğu şey o kadar çoktur ki sadece bir cümleyle dağılır. O an herkes için şudur. Evet, geçmişimde yaşadığım her şey benim elimde değildi. Ama şimdi elimde olan bir şey var, kendim. Akademik olarak da bu tür duygusal açılmaların temeli defalarca incelendi. Stanford Üniversitesi'nde yürütülen iki bin üç tarihli bir araştırmaya göre, çocuklukta sevgi eksikliği yaşayan bireylerin yetişkinlikte otoriteyle kurduğu ilişki daha zayıf oluyor. Çünkü çocukken bastırılan bireyler büyüdüklerinde ya aşırı boyun eğiyor ya da sürekli isyan ediyor. Hiçbir şey ortasında kalamıyorlar. Sevgi görmemiş biri sevgiyle baş etmeyi öğrenemiyor. Yani o evde büyüyen çocuk büyüyor belki ama karar veremiyor. Sevdiği kişiye nasıl sarılacağını, nasıl özür dileyeceğini, nasıl teşekkür edeceğini bilemiyor. Çünkü duygularına sınır konmuş. Sevgi sadece başarıyla kazanılan bir şey zannedilmiş. Oysa en başta gelen sevilmeyi hak ettiğini bilmekti. Bu yüzden Stoacı filozof Seneca'nın bir cümlesi burada bir tokat gibi çarpar. Öyle bir insan düşün ki sahip olması gereken hiçbir şeyi istememiştir. Çünkü varlığını sorgulamasına bile izin verilmemiştir. Bu cümle sadece bireyi değil sistemleri de sorgulatır. Bazı sistemlerde çocuk sessiz olmalıdır. Sorular sormamalı, sadece itaat etmelidir. Ama çocukluk sadece büyümenin başlangıcı değildir. Tüm kişiliğin temelidir.
Orada eksilen her şey ömür boyu tamamlanmayı bekler. Ve burada şu soruyu sormak gerekir. Senin içinde hala cevap bekleyen bir çocuk var mı? Bir gün affedilmek isteyen, bir gün övülmek isteyen, bir gün sadece sen yeterlisin denmesini isteyen. Çünkü seni hayata bağlayan köklerin kırık olabilir. Ama bu, dallarının yeşermeyeceği anlamına gelmez. Sadece daha fazla güneşe, daha fazla anlayışa, daha fazla kendine ihtiyaç duyarsın. Bu bölüm burada sadece bir hikaye değil, bir yüzleşme başlattı. Filmden gelen sahne, akademiden gelen veri, felsefeden gelen cümle, hepsi seni sana yaklaştırmak için burada toplandı. Ve artık mesele şu, biri sana iyi ki varsın demediyse, bunu ilk kez sen kendine söyleyecek misin? Birçok kültürde olduğu gibi, Türk toplumunda da aile kavramı kutsallaştırılmıştır. Aile, güvenin, aidiyetin, sevginin temsili olarak görülür. Ancak bu yaklaşımın karanlık bir yönü vardır. Aile içi davranışların sorgulanamaz kabul edilmesi, bireyin kendi sınırlarını çizememesine yol açabilir. Bu da zamanla bireysel ruh sağlığının zarar görmesine neden olur. Çünkü her kutsal sınır tanımadığı zaman yıkıcı bir güce dönüşebilir. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü, N I M, iki bin on altı yılında yayınladığı bir raporda, çocukluk döneminde yaşanan duygusal ihmalin ve psikolojik baskının, bireyin yetişkinlikte anksiyete, depresyon ve bağlanma sorunları yaşamasına sebep olduğunu net olarak ortaya koymuştur. Bu çalışmada, özellikle otorite figürü olan ebeveynlerin aşırı kontrolcü tutumlarının bireyin öz saygısını nasıl örselediği detaylıca açıklanır. Bu durum yalnızca bireyin psikolojik sağlığını değil, sosyal yaşamını, iş ilişkilerini ve hatta fiziksel sağlığını dahi etkiler. Harvard Üniversitesi'nin yetmiş beş yıl elli süren Grant Study adlı çalışması, çocuklukta koşulsuz sevgi ve kabul görmüş bireylerin ilerleyen yaşlarda daha sağlıklı, daha az depresif ve daha uzun ömürlü olduğunu ortaya koymuştur. Bu çalışma sadece duygusal deneyimlerin değil, fizyolojik etkilerin de aile içindeki bağlanma biçimleriyle ne kadar yakından ilişkili olduğunu gösterir. Kutsal aile imgesine karşı ilk büyük meydan okumayı yapan yönetmenlerden biri Ingmar Bergman'dır. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Fanny ve Alexander filminde Bergman, dışarıdan bakıldığında ahlaki ve düzenli görünen bir aile yapısının içeride nasıl bir psikolojik işkenceye dönüştüğünü gösterir. Filmin merkezinde kendini dine ve disipline adamış bir baba figürü vardır. Ama bu adamın çocuklar üzerinde yarattığı baskı, onların benliğini silmeye yönelik bir otoriteye dönüşür. Film boyunca iyi bir aile ile zararsız bir aile arasındaki fark, izleyicinin gözüne sokulmadan ama derinlemesine işlenir. Benzer bir sorgulamayı Fransız filozof Michel Foucault da yapar. Foucault'a göre iktidar sadece devlet ya da kurumlar eliyle değil, aile gibi mikro yapılarda da işler. Ebeveyn çocuğun üzerinde bir iktidar kurar. Bu iktidar sevgi kisvesiyle uygulandığında çocuk için fark edilmesi çok daha güç bir kontrol mekanizmasına dönüşür. Sevgiye bağlılıkla karışan bu kontrol bireyin kendilik duygusunu bastırmasına ve bir süre sonra kendi ihtiyaçlarını önemsizleştirmesine neden olur. Stoacı filozof Epiktetos, aileyi her zaman sevgiyle tanımlamaz. Ona göre aile doğrudan bir değer değil, bir sınavdır. Epiktetos şöyle der: sana en çok ihtiyacı olanlar, senin en çok sınandığınlardır. Bu bakış açısıyla aile içinde yaşanan duygusal çatışmalar bir erdem testi halini alır. Fakat stoacılık her şeye katlanmayı değil, olanı olduğu gibi görüp ölçülü tepki vermeyi önerir. Eğer bir ilişki senin aklını, kalbini ve ruhunu tüketiyorsa, o ilişkiyi sürdürmek stoacı bir erdem değil, duygusal bir bağımlılıktır. Peki şimdiye kadar ne olduğu yeterince açık ama şimdi asıl mesele şu: ne yapmalı? Ailesinden duygusal baskı görmüş, değersizlik hissiyle büyümüş, kendi ihtiyaçlarını suçlulukla bastırmış biri artık ne yapmalı? Öncelikle şunu bilmek gerek. Ailevi travmalar ancak bilinçli bir karşı hamleyle etkisiz hale getirilebilir. Bu, bastırmakla değil, yüzleşmekle mümkündür. Ama bu yüzleşme öfkeyle değil, anlayışla yapılmalıdır. Ve ilk yapılması gereken şey şudur. Birinci duygunun adını koymak. Annem beni sevmiyor cümlesi çok ağırdır. Ama belki de mesele annenin sevgiyi gösterememesiyle ilgilidir. Bu durumda duygularını suçlamadan, bastırmadan ama sahicilikle ifade edebilmek ilk onarıcı adımdır. Yazmak buna çok yardımcı olur. Kendine bir mektup yazmak, yaşadıklarını başkasına değil, önce kendine anlatmak. İkinci, kendini sınır koyma hakkına sahip görmek. Aile bireyleri sana istediği zaman ulaşabilir, istediği gibi davranabilir, her konuda fikir beyan edebilir gibi bir yanlış inanç yerleşmiş olabilir. Halbuki birey olmak en çok sınır çizebilmektir. Psikolog Doktor Nedra Glover Tawwab'ın da söylediği gibi, sınır karşındakine değil, önce kendine duyduğun saygıdır. Bu yüzden ilk başta herkes rahatsız olsa bile bir bireyin ben böyle hissettiğimde uzaklaşmayı seçiyorum diyebilmesi gerekir. Üçüncü, bir başkasından destek almak. Yalnız başa çıkmak zorunda değilsin. Terapistler, sosyal hizmet uzmanları, danışmanlar bu noktada en doğru adrestir. Türkiye'deki üniversitelerin psikoloji bölümleri tarafından desteklenen bazı gençlik merkezleri ve online destek platformları bu konuda ciddi rol üstlenmektedir. Özellikle İstanbul Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Uygulama ve Araştırma Merkezi, P D R Uygulama Merkezi, genç bireylere travma sonrası toparlanma süreçlerinde ücretsiz destek sağlayan öncül kuruluşlardandır. Dördüncü, yeni aile anlayışını inşa etmek. Aile sadece kan bağı değildir.
Bir genç kendi güvenli alanını oluşturduğunda, ruhunu besleyen insanlarla çevresini doldurduğunda kendi seçtiği bir manevi aile yaratabilir. Bunun örneklerini hem sinemada hem gerçek hayatta çokça gördük. Örneğin The Pursuit of Happiness filminde Chris Gardner karakteri babasız büyümüş oğluna yalnızca güven vermekle kalmaz, yeni bir hayat kurarak gerçek bir aile figürü yaratır. Ve bu bağ kan bağından çok daha derindir. Beşi, kendine iyi bakmayı lüks değil, görev saymak. Egzersiz yapmak, uyku düzenine dikkat etmek, sağlıklı beslenmek, kaliteli insanlarla vakit geçirmek. Bunlar yalnızca moda akımlar değil. Travma sonrası bedenin yeniden kendini onarması için gereklilerdir. New York Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada, travmaya maruz kalmış bireylerin fiziksel sağlığını düzene koymalarıyla birlikte zihinsel iyileşmenin de hızlandığı gözlemlenmiştir. Altıncı, kendini yetiştirmek, bilgiyle güçlenmek, kendi yaşadıklarını okuyarak, izleyerek, araştırarak, anlamlandırmak, kendi hikayeni kitaplarda, karakterlerde bulduğunda artık yalnız hissetmezsin. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabı, bir insanın hayatta ne kadar acı çekerse çeksin, içsel gücünü nasıl ayakta tutabileceğini anlatır. Stoacılar da bunu söyler, dış koşulları değil, iç dünyanı yönet. Marcus Aurelius'un meditasyonları kendi içine bakmak için bir pusula gibidir. Şunu unutmamak gerekir. Her birey, özellikle gençler, büyürken bir noktada ailesine karşı içsel bir kırılma yaşar. Bu normaldir. Ancak bu kırılmanın içinde boğulmamak için farkındalık, destek ve kendi yönünü bulma arzusu gerekir. Çünkü artık kimse sana aile ne derse odur demiyor. Artık sen soruyorsun. Ben ne hissediyorum? Ben neye ihtiyaç duyuyorum?
Ben kim olmak istiyorum?
Ve belki de bu sorularla birlikte ilk kez gerçekten yaşamaya başlıyorsun.